Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz fuşya rengi tülbentime çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. İki sıradan ilerliyor, sıralı bir oya ama yapımı gerçekten çok kolay, çok çabuk biten bir model. En küçük boy incilerden kullanacağım. Bu şekilde 21 numara tığımı kullanacağım. İpimin renk numarası Altın Başak 6 numara. Hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, öncelikle ben tülbentimin tığlamasını iki zincir çekerek yaptım bu şekilde. Hemen zincirimi oluşturdum. Tülbentimin kenarına sık iğne ile kapadım. Başlangıç olduğu için bir tane de zincir çektim. Bir tane de orta boy örümceğimi yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battısına batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Burada inci boncuklarımı alıyorum iki tane. Kapadım. Boncuklarımı arka tarafa gönderiyorum. Bu şekilde trabzanıma sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, toplamda 5 tane sık iğne yapıp 6.yı tülbentimin kenarına kapadım. Bir tane örümceğimi yapıyorum. Küçük, çok büyük değil. İki defa tığıma ipimi aldım. Üçüncü tığ battısına battım. 2, 2, 2 çıktım. Burada tekrar iki tane boncuğumu aldım, kapadım. Çok sıkmayın burada. Birazcık rahat bırakın. Trabzanıma hemen bir tane sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5. Tülbentimin kenarına bir tane sık iğne yapıyorum. Alt sırası bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok kolay. Üçüncü tığ battısına battım. 2, 2, 2 çıktım. 2 tane boncuğumu aldım. Sık iğne ile kapadım ve hemen trabzanıma bir tane sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5. Altıncıyı tülbentimin kenarındaki tığ battıya kapadım. Tekrar bir tane örümceğimi yaptım. İki defa tığıma ipimi aldım. Üçüncü tığ battısına battım. 2, 2, 2 çıktım. İki tane boncuğumu aldım ve kapadım. Hemen boncuklarımı arka tarafa göndererek trabzanıma bir tane sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncıyı tığ battısına kapatıyorum.
İstenirse bence bu model bir günde rahatlıkla bitirilebilir. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok zevkli. İnsan sıkılmadan rahatlıkla bitirebilir. Boncuklarımı kapadım. Arka tarafa parmağımla gönderdim. Hemen trabzanıma sık iğne yaptım. 2 3 4 5 6. tülbentimin kenarına kapadım. Bir tane daha yapacağım ve hemen üst sırasına geçeceğim. Üçüncü tığ battısına batarak 3 defadan çıktım. 2 tane boncuğumu alıyorum. Bir tane zincir çekerek kapadım. Boncuklarımı arka tarafa göndererek trabzanıma sık iğne. 2 3 4 ve 5. 6. tülbentimin kenarına sık iğne ile kapadım. Burada bırakacağım şu anda. Gördüğünüz gibi alt sırası bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben birazcık alt sırasını kamera arkasında çoğaltıp hemen üst sırasına geçeceğim. Evet, ben alt sırasını gördüğünüz gibi birazcık çoğalttım. Şu anda model yani çok hoş durmuyor ama üzerine yapınca daha güzel ve daha düzgün duracak. Bir tane zincirimi çektim ve iki tane boncuğumun arasından sık iğne ile kapadım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 5 zincir, sık iğne ile kapadım. 3, 4, 5 zincir, tekrar aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. 5 zincir ve yuvaya sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekiyorum. Minik örümcek yapıyorum. Bu kadar yeterli şu an. Ve diğer iki tane boncuğumun arasına sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, sık iğne ile kapadım. 5 zincir, tekrar yuvaya sık iğne ile kapadım. 2 oldu. Toplamda 4 tane pıtırcık yapıyorum. 5 zincir, sık iğne ile kapadım. Burada bir tane zincir çekip Küçük örümceğimi yaptım. Hemen yan taraftaki iki tane boncuğumun arasına sık iğne ile kapadım. Burada 5 zincir çektim. Tekrar aynı araya kapadım. 5 zincir. Tekrar yuvaya sık iğne ile kapadım. Üçüncü pıtırcık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. Gördüğünüz gibi boncuklarımızın arasında küçük bir tane yuva oluşuyor. Bu şekilde gerçekten çok tatlı bir model. Tek renkli tülbentlere de çok yakışıyor. Bir tane örümceğimi yaptım. Yan taraftaki incilerimin arasına sık iğne ile kapadım. 5 zincir yuvaya kapadım. 5 zincir tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapadım. Bir tane zincir çekip bir tane de küçük örümcek yapıyorum. Ve yan taraftaki iki tane incinin arasına sık iğne ile kapadım. Tekrar 5 zincirimi çektim. Dibine kapadım. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha yapıyorum. Dibine kapadım. 4 tane pıtırcık oldu. Ben devamını kamera arkasında tamamlayacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu bence. Tek renkli tülbentlere kesinlikle yapılması gereken oyalardan bir tanesi diyebilirim. Şu anda ütülü olmadığı için birazcık kaba duruyor olabilir ama bu oyayı ütü yaparken altına bir tane havlu, üzerine de birazcık kalın bir bez kapatarak ütülerseniz, çünkü boncuklarımız ince boncuk olduğu için erime yapabilir. Bu şekilde yaparsanız gayet güzel ütülenir. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.